Türkiye demokrasisinde çok büyük bir CHP sorunu var. Yaşanan son olaylardan bağımsız olarak söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi denilen parti Türkiye'deki demokrasinin önünde en büyük engel. Bunun birkaç sebebi var. Tarihsel olarak muhafazakarların CHP'ye karşı aldığı ve CHP'nin muhafazakarlara karşı aldığı tavır, CHP'nin belli bir barajı aşamamasına ve aynı zamanda karşısında muhalif olarak belli bir kemik kitlenin oluşmasına neden oluyor. Öte yandan CHP hiç alakası olmamasına rağmen Atatürk'ün ve kurucu parti olmanın ekmeğini yiyor. Bu da Türkiye demokrasisinde yaklaşık olarak %60 ile %40 arasında bir oyun baştan taraflara ayrıldığı anlamına geliyor. Yani ne yaparsanız yapın CHP'nin %20'lik oyunu ve onun karşısında oluşmuş %20'lik oyu değiştiremeyeceksiniz. Bu demokrasi için, bu Türkiye demokrasisi için büyük bir engel. Öte yandan başka bir engel de CHP'nin hala karma ekonomi, kamulaştırma gibi safsataları sürdürüyor olması.
İmdat!
Türkiye'de sanki yeterince memur yokmuş gibi gidip muhtarlara yardımcı mı atacaksın? Gerçekten. Gerçekten bunu yapacak mısın reis? Peki bu muhtarların maaşlarını nasıl ödemeyi planlıyorsun? Vergilerden mi? Zaten Temmuz zamlarıyla birlikte şu an toplanacak olan bütün vergilerden daha fazla maaş ödemesi gerekiyor devletin memura ve emekliye. CHP'nin bu tür akılsızca önerileri gerçekten benim gibi özellikle liberal insanları delirtecek seviyede aptalca. Zaten ben CHP'den bir özgürlük de beklemiyorum. Siz bekliyor musunuz? Eren Erdem Space odasında gidip kaç tane insanı fişlediklerini söyledi. Gerçekten yani. Daha iktidara gelmediniz. Bu ne acele? Bu kadar garanti mi görüyorsunuz gerçekten? Bence bu kadar garanti görmemeli CHP. Halkın en büyük sorunu işsizlik, enflasyon, mülteciler. Peki ana muhalefet partisi, bir dahaki seçimde iktidar olması beklenen parti bu konuda ne yapıyor? Bu konularda neden konuşmuyor? Bu konularda ne söylüyor? Ya da önceliği olması gereken bu konular neden önceliği değil? Hal böyle olunca Zafer Partisi gibi temelde CHP'den çok da farklı olmayan, daha doğrusu gerçek CHP'den çok da farklı olmayan Atatürkçü ve milliyetçi ve karma ekonomici partiler güç kazanıyor.
İmdat!
Bu kötü bir şey mi? Bir açıdan kötü bir şey değil. En azından CHP'nin alternatifinin olması belki Türkiye siyasetini rahatlatacak. CHP'ye karşı bir tepki oluşması ve CHP'nin artık partiden dernek, bir vakıf statüsüne geçmesi gerekiyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Çünkü şu an yarardan çok zarar var Türkiye demokrasisine. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda istediğiniz kadar tartışabilirsiniz. Yeni videolar için konu önerebilirsiniz. Onun dışında gündemle ilgili olan şeyleri konuşacağız kısa kısa. Esen kalın. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız.
İmdat! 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 İmdat!